Anneciğim sen ne yapıyorsun böyle?
Çok çok güzel bir şey.
Çok mu güzel bir şey yapacaksın? Aa, ne yapacaksın? Toplarını niye çıkardın? Bu çitleri niye çıkardın? Anneciğim çitleri kurdun, şimdi ne yapacaksın?
O, o, onları yukarıdan topları buraya atacağım.
Nasıl yani? Bu kadar topu aşağı mı atacaksın? Her yerde top olursa?
Ama bunların içinde olacak.
Bunların içinde mi kalıyor? Dışarı çıkmayacak mı? Nasıl çıkaracaksın peki bu kadar çok topu? Çıkar bakayım, göreyim, çıkarabiliyor musun? Çok ağır anneciğim o, sen onu nasıl taşıyacaksın? Oo, Yusuf gücünü deniyor. Aa, düşüyor. Üstüne düşüyor. Buraya dökülecek neredeyse bütün toplar. Sakın. Şimdi ne oluyor? Toplarımız aşağıya dökülecek. Bekliyoruz. Hadi bakalım. Gelsin gelsin. Aa! <laughs> Bütün toplarımız geliyor Yusuf'a. Anneciğim çok güzel bir oyun bu. Ay olamaz. Çitin dışına da taşıyor toplar. Olamaz. Dur şurayı kapatalım. Şurayı kapatalım, çıkamasınlar.
Anne bak, benim koltuğum bu.
Anneciğim çok güzel. <laughs>
Anne, bak, silahların topu.
Ay inanamıyorum, ne kadar eğlenceli bir oyun oldu bu.
Anne bak, lacivert top.
Evet, ay rengarenk, şuraya bakın. Buralara azıcık geldi. Yusuf koy içine yat anneciğim, yat. Yat içine, çok <laughs> eğlenceli. Ben de gireceğim içine bir dakika. Bayıldım buraya ya. Ay ne kadar güzel bir oyun bulmuşsun oğlum. Onları da at, onları da. Bunlar burada kalmışlar. İçinden bir tane araba mı çıkmış Yusuf? Şuraya bakar mısın? <laughs> Bir tane Spiderman arabası çıkmış top havuzunun içinden. Ne alakaysa. At at at, hepsini at anneciğim. Bütün topları at. Geliyor toplar.
Ha, bak, anne bak, basket.
Basket, renkli renkli toplar.
Basket. Aa, mor top.
Mor top araya karışmış. Başka hiç yok. Bir tane mor topumuz var. Bak, başka hiçbir tane daha mor top yok. Nereden gelmiş acaba bu?
Mor top.
Yusuf top havuzunda yüzüyor. Evde oyun parkı kurduk biz. Dışarı çıkmıyoruz çünkü dışarıda virüsler var. Korona var. O yüzden evde oyun parkı kurduk. Evde oynuyoruz oğlumla. Çok güzel oldu burası. Ne yapacaksın? Dışarı taşan topları mı alacaksın anneciğim?
Heh, orayı kapat annem, aferin, kapat. Dışarı taşmasın. Dışarı taşanları da içeri al. Güzelce oynayalım. Bakayım sana, ne yapıyorsun öyle?
Na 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 na.
<laughs> Hadi topla o topları, yukarıdan tekrar at. Kenarlara dökülen topları topluyoruz ve onları merdivenden tekrar yuvarlayacağız.
Ne?
Çok güzel olacak. Ne toplar geliyor. <laughs> Kenarlara dökülen topları da, ah, kolisini de kutusunu da attık içeri. Ve Yusuf cüppalama. <laughs> Anneciğim sen cüppalama diye atlıyordun ya. Ne kadar güzeldi. Oyun alanlarına gidiyorduk eskiden.
Anne.
Artık gidemiyoruz.
Anne bak. Anne bak. Bak.
Nasıl annem?
Bombalama.
<laughs>
Bombalama da top çıktı dışarı.
Evet, toplar dışarı çıkıyor bombalama yapınca. Anneciğim acaba burada kaç tane top var? beş yüz tane falan mı?
yirmi beş bin yüz.
yirmi beş bin yüz tane mi? İnanamıyorum. <laughs> Çok eğlenceli.
Çünkü ben saydım anne.
Saydın mı teker teker? Aa, gerçekten mi söylüyorsun? Görüşürüz.
Anne bak.
Bay bay. <laughs>